Ofansif Hoca ile artı bir net soru çözümümüz tüm hızıyla devam ediyor. Bir yarışma programında birinci olan adayı TV programı sahibi uzaya gönderecektir. Tüm soruları doğru cevaplayan Bora Bey uzay yolculuğuna hak kazanıyor. Bu uzay aracı dünya ile yaklaşık olarak 1,5 milyon kilometre uzaklıktadır. Bu uzaklığın bilimsel gösterimi santimetre cinsinden. Evet arkadaşlar bakın santimetre cinsinden diyor, yine yazayım ben. Kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre ve milimetre. Kilometreden santimetreye 5 tane sıfır eklemem lazım. Zaten bakın burada 1,5 milyonumuz vardı bakın. Kaç sıfırım var? 3, 4, 5 tane. 1, 2, 3, 5 oldu. 5 sıfır da eklemem lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Arkadaşlar bilimsel gösterim istiyorsa virgülü buraya getirmem lazım. 1 ile 10 arasında olması için. Bunu da nasıl yazarım? Bakın 10 sıfır burada var. Burada da virgüle kadar bir basamak var. 1,5 çarpı 10 üzeri 11 eder. O yüzden de doğru cevap ne olur arkadaşlar? Ceyhan. Ofansif Hoca ile matematik kolaylaşır, netler artar. Videonun devamı için kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım lütfen.